Patates işini tuttum ben Ege.
Evet, burada el yapımı Ruffles'larımız var.
Başladın mı sen?
Hamburgerimiz var. Çubuk patateslerimiz var. Ne ararsanız var. Ekstra double burger menü. Burger King'de olduğundan daha güzel yaptık. Baksana. Ruffles bile koyduk ya.
Evet, şimdi <clears throat> çubuk patateslerine ketçabı da halledelim.
Darling don.
Başladın mı?
Tadına bakıyorum. Şimdi. Çok güzel baba ya. Baksana yumuşacık.
Yumuşacık ve aynı şeye benziyor değil mi tadı? Ruffles'a benziyor ki. Vallahi çok sevdim ben bunu, yapalım bundan sonra. Alayım da.
Hem bundan sonra patates kızartması yerine bunu yapalım.
Evet. Ve Ege'nin çubukta patatesi ilk defa denedik. Hamburger, Bababurger babadan. Yani Burger King'in ya da McDonald's'ın hamburgerini sevmiyoruz. Geçen gün mis gibi de yedik, onu da beğenmedik değil mi babacığım?
Hepsinin hamburgerleri çöp.
En güzel kim yapıyor hamburgeri?
Sen.
Baba yapıyor. O yüzden Baba Burger'e devam. Babaya da bugün kıymalı makarna var menüde. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bakalım tadına bak.
Görüşmek üzere. Nasıl?
Baba tadı aynı çubuk patates gibi.
Evet. Baba bu işi halletti ya. Ben de deneyeceğim valla. Dur. Hmm. Hakikaten öyle.
Gerçekten çubuk patates tadında.
Teşekkür ederim.
Asıl baba, baba asıl ben teşekkür ederim.
Beğenmene sevindim. Bu arada bir teşekkürünü alırım Egeciğim. Afiyet olsun babacığım be.
Asıl ben sana teşekkür ederim.
Afiyet olsun kankiş.